Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamda sizlere imar planı içerisinde olmasına rağmen inşaata elverişli olmayan, inşaat yapmaya elverişli olmayan parsellerin durumunu anlatmak istiyorum. İmar planı içerisinde imar parseli olmuş olmalarına rağmen cepheleri yetersiz olduğu için, yüz ölçümleri yetersiz olduğu için ya da çekme payları yetersiz olduğu için yapı yapmaya, inşaat oluşturmaya müsait olmayan parseller var, arsalar var. Bu arsaların, parsellerin mevcut sorunlarının çözümü için üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu, bu kanuna bağlı olarak hazırlanmış olan Planlı Alanlar İmar Yönetmeliği, Plansız Alanlar İmar Yönetmeliği ve Arsa ve Arazi Düzenlemesine dair yönetmelikte çok açık hükümler konulmuş. Yani daha anlaşılır bir dille söyleyecek olursak, böyle imar planı içerisinde olmasına rağmen bir takım eksikliklerinden dolayı müstakil yapı yapmaya müsait konumda olmayan, inşaat yapmaya müsait olmayan parsellerin sorunları imar kanunu ve o kanuna bağlı olarak hazırlanan yönetmeliklerle çözüme kavuşturulur. Bu çözüm yönteminin adı da şuyulandırmadır. Şuyulandırmanın anlaşılır bir karşılığı, Türkçe karşılığı da birleştirmedir. üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu'nun özellikle ilgili maddesi on beşinci maddesi ve on beşinci maddesinde iki bin on dokuzda yapılan ek değişiklik fıkrasıyla çok net olarak bu durumda olan parsellerin, yani tek başına inşaat yapmaya müsait olmayan parsellerin çevresindeki parsellerle birleştirilmeye, şuyulandırılmaya, gerektiğinde o birleştirmenin akabinde ayrılarak müstakil bir parsel veya hisseli parsel haline getirilmeye yetkili kurum ilgili idaredir denilmektedir. Bunun için de bu maddede çok açık olarak eğer o parsel malikleri ilgililer talep eder, kurumdan böyle bir şuyulandırma yapılmasını isterlerse kurum, yani belediye yetkisi dahilinde ise belediye, il özel idaresi yetkisi dahilinde ise il özel idaresi o taşınmaz mal ve taşınmaz malın çevresinde ona bitişik olan diğer taşınmaz malların maliklerine bir duyuruda bulunur. Tebligat gönderir. Denir ki işte söz konusu şu parselin inşaata müsait olmaması nedeniyle bu durumun çözülmesi için sizin parsellerinizde şuyulandırılması gerekiyor. Aranızda anlaşarak bu şuyulandırmayı yapmak isterseniz size üç aylık süre veriliyor. Bu süre içerisinde yasal gereklerini yerine getirerek idaremizin de katkısıyla şuyulandırmasını yapabilirsiniz.
Verilen bu üç aylık süre içerisinde bildirime rağmen taşınmaz mal malikleri kendi aralarında anlaşarak şuyulandırma, birleştirme işlemini yapmaz iseler, idare yine bu maddeye göre, yani üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu'nun on beşinci maddesine göre resen bu işi yapabilmeye yetkilidir. Bu anlamda da idare resen bu şuyulandırma işlemini yapar. Birleştirmenin ardından ifrazı gerekiyorsa ifrazen hisseli ya da müstakil parselleri tescil ettirir. Bu uygulamada dikkat edilmesi gereken şey şudur. Taşınmaz malların, diğer bir deyimle inşaata müsait olmayan parsellerin şuyulandırmaya konu olması için birkaç eksikliğinin, noksanlığının olması gerekir. Öncesi birinci koşul planlı alan içerisinde, yani yapılaşma olan, yapılaşmaya uygun hale getirilmiş olan bir alan içerisinde olması gerekir. İmar planı içerisinde bulunan ama cephesi, cephe boyları yetmeyen, çekme payları yetmeyen ya da yüz ölçümü yetersiz gelen taşınmaz mallar ise, bu tür özelliklere sahip bir parsel ise ve imar kanunu hükümlerince de yönetmelikleri gereğince de inşaat yapılamıyorsa bu tür taşınmaz malların şuyulandırılarak inşaata müsait uygun bir hale getirilmesi idarenin yetkisindedir. Aynı şekilde bu duruma sahip olan, bu durumda parsellerin sahibi olan insanlar, kişiler de mutlaka ilgili idareye başvurarak şuyulandırma yolu ile bu parsellerinde inşaat yapma önündeki engelin kaldırılıp inşaata uygun bir parsel haline getirilmesini talep etme hakları var. Bu nedenle de bu işlem iki biçimde yapılabilir. Birincisi, insanlar kendi aralarında anlaşırlarsa verilmiş olan, tanınmış olan süre içerisinde o taşınmaz malları birleştirip ve inşaata uygun, imar kanunu mevzuatına uygun bir biçimde yeni parselleri oluşturarak bu sorunu çözebilirler. Eğer insanlar bu konuda o parsel sahipleri, malikleri anlaşamıyorsa bu kez de idare resen kendisi bu işlemi yaparak tescilini yaptırır. İtirazı olan varsa bu işleme haksız bir uygulama olduğunu, mağdur edildiğini düşünen var ise bu konuda yapılan şuyulandırma işleminin iptali için dava açma hakkı da, itiraz etme hakkı da var. Bu hakkını da kullanabilir. Bu anlamda şunu söyleyelim. İnşaata elverişli olmayan bir takım noksanlıkları nedeniyle üzerinde inşaat oluşturulamayan, yapı, yapılamayan taşınmaz malların sorunlarını imar kanunundaki çözüm yolu olan şuyulandırma, diğer bir deyimle birleştirme yöntemiyle çözmek mümkün. Bu konuda beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.